Merhaba arkadaşlar, ikinci videoma hoş geldiniz. Şimdi kupa kasmaya devam edeceğiz. Bir ikinci arenaya geçene kadar bir kupa kasacağım. Sonrasında zaten yavaş yavaş ilerlemeye devam edeceğiz. İlk videoda oyunun sesi biraz yüksek gelmiş. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoda inşallah istediğim gibi olur. Öncelikle devimizi bir atalım. Şimdi oradan silahşör geliyor. Biz de devin arkasına silahşör koyacağız. Şimdi önce bir silahşörü şuradan mini Pekka ile bir öldürelim. Sonra şunun arkasına okçular koyalım. Adamın stratejisi yok. Dümdüz geliyor yani. Dümdüz gelme üstüne kurulu. Biz zaten ilk şeyi aldık. Ana kuleyi de 1500'e kadar düşürdük. <clears throat> Şimdi direkt yine aynı şeyi yapacağım. Devi bu sefer bu taraftan salıyorum. Minyonlar onun üstüne gelsin diye. Arkasına silahşörü salacağım. Şimdi okçular salacağım. Büyük ihtimal şimdi oyunu bitiririz gibi geliyor. Durduramazsa alacağız zaten, aldık. Biraz hızlı bitti. Zaten ilk arenalarda çok kolay yani. Bir zorluğu yok. Zaten herkes amatör olduğu için. Şimdi bir ikinci oyunumuza daha devam edelim. Sandık bölmen dolu diyor. Hiçbir şekilde elmas kullanmamayı düşünüyorum. Bakalım ne atacak. Onu beklesek mi beklemesek mi diye düşünüyorum ama o da bizi bekliyor. Büyük ihtimal ben devi bırakacağım. Ardından silahşörü bırakacağım. Daha yeni yaptığımdan farklı olarak bir de silahşörü bırakacağım. Okçuları da buradan atacağım. Hepsini buradan atmayı düşünüyorum diyecektim. Aklıma da gelmedi değil ya. Şimdi o zaten oradan biraz vururuz. Hatta orayı alır mıyız? Şimdi mini Pekka ile bir ardını doldurmak istiyorum ama mini Pekka'yı buradan bırakalım. Önüne devi buradan bırakalım ki önünde dev gitsin.
Silahşörü buradan bırakalım. Şimdi hoppa. Hepsini alacağız. Hop, tamam. O kuleyi büyük ihtimal aldık. Hatta fazla dayanmaz, oradan şeyi de alırız ya. Ana kuleyi alır mıyız diye düşündüm de alamadık. Neyse, en azından kulelerimize hiç vurdurmadık. Şöyle yapacağım tekrar. 1 dakika 17 saniye var. Şuradan bunu bırakacağım. O ona vururken arkadan da silahşörüm gidecek zaten. Mini Pekka'mı da buraya bırakacağım. Şimdi o önüme bırakıyor. Ben olsam ne yapardım? Diğer taraftan gelirdim. Daha hızlı gelme ihtimaline karşı. Üçünü de aldı zaten. Şunu da önüne bırakalım. Aldık kuleyi. Üçüncü oyunumuzu da kazandık. 400 kupa çok kolay kasılır yani. Onda bir şey yok. Şimdi elimizdeki deste de kısıtlı. Bakalım ne vermiş şimdi. Bir altın sandık verdi. Oku ve devi yükseltebiliyoruz. Yükseltelim. Devi 4 yapalım. Okları da 3 yapalım. Şimdilik güzel gidiyoruz. Bas Royale'imiz açık değil. Seviyemiz yetmediği için. Bir oyun daha oynayalım. Sonradan videoyu bitirelim. Ortalama videoları 7-10 dakika arası tutacağım. Zaten fazla uzun tuttum mu da izleme süresinin olmayacağını düşünüyorum. Şimdi aynı şeyi mi yapsak? Şimdi devimiz 4 seviye. 12 3. PK'yı buradan salacağım. Okçuyu da arkasından salacağım. Devi bir durdursunlar. Tamam, o fazla zarar veremedi. Oku attığı için minyonları buradan salabilirim. Oo. <laughs> Sinirlendi. Bakalım. Buraya bir tane vurduk. Şimdi şöyle alalım. İyi oynuyor. Yani bu arenaya göre çok iyi <laughs> oynuyor. Biz de gülelim. 800'e düşürdük kulemizi. Şimdi dev ardına silahşör.
Ardından mini Pekka diye düşünüyorum. Mini Pekka'yı da buradan bırakalım. Tamamdır. Şimdi şöyle alev topumuzu bir şuraya bir atalım. Hepsini aldık. Kuleye de vurduk. Sembolümüz de yok fazla. Ana hesabımda daha fazla sembol var. Ana hesabım 12 seviye arkadaşlar. Onu da ilerleyen videolarda göstereceğim. Şimdi şöyle şöyle bütün atlarımızla buradan gideceğiz. O biraz bizim kulemize vuracak. Hatta alabilir, bilmiyorum. Hop pat. Şöyle bir dev daha salabilirsem çok güzel olur. Aynen öyle. Şimdi aynısını sana yapalım. Bakalım nasıl olacak. Alev topumuzu da atalım. Şöyle kuleyi alalım. Devimizi buradan salalım. Gördüğünüz gibi şöyle gülelim hatta. <laughs> Bir an alacak sandım. Zorladı bizi. Şöyle 154 kupaya geldik. Buradan alev topumuzu istiyoruz. Goblin kafesine gerek yok. Gördüğünüz gibi goblin kafesini zaten durdurabiliyoruz. Sadece bizim şu an şunların seviyesini yükseltmemiz lazım. Elimizdeki kartlarla devam edeceğiz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.